Yeni bir gün ve yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar?
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
EÇ dereceli modunda ayar denemesi yapacağız. Şu birkaç video önce benim telefonuma özel olan ayarı bugün sizlerle tekrar denemek istiyorum. Çünkü bu ayar biraz sanki güzelleşmeye başladı. Dün oyunu oynama fırsatım oldu.
I didn't choose to lead.
Ve bilmiyorum, bir kafalar falan gidiyor.
Leadership chose me.
Hani tarıyorum da bak, taramıyorum demiyorum. Dürbün açtığımda falan full taramasyon. Body görüyoruz full. Kafa gördüğümüz yok ama gerçekten hiç gitmeyen kafalar artık gitmeye başladı gibi görüyorum. Sizlerden bu videoda bir şey isteyeceğim yalnızca. EÇ dereceli için bana karakter komboları yazmanızı istiyorum.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Yani EÇ dereceli de etkili olan karakter kombolarını yorumlara yazarsanız bunları deneyimlemek istiyorum sizlere videolar çekerek. Sizlerden isteğim bu şekilde, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız da ekstra beni sevindirmiş olursunuz.
I didn't choose to lead.
Sizler için video çekmeye devam ediyorum.
Leadership chose me.
İstediğiniz içerikleri de yorumlara yazın. İçerik kıtlığı çekiyorum. Bakın ne çekeceğimi bulamıyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Bugün EÇ dereceli de hile gibi kafalar atmayı umut ediyorum. Çünkü son günlerde gerçekten kafa atma oranım kendi kendine bir yükseldi. Yani şey olarak yükseldi. Performans olarak yükseldi. Oyundaki istatistiksel anlamda değil arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Evet, bu şekilde. Bir rastgele girelim. Sonra dünya çetiyle falan atarız. Bakalım nasıl maçlar bizleri bekliyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ay vallahi sileceğim şu Siberada'yı. Öf, gerçekten öf ya. Araplar var yanımızda da yine. Şimdi M500'de deneyeceğiz ilk olarak. Huu! Aman tanrım beyefendi. Ya. Şimdi.
First blood.
Neler yapıyorum ben böyle?
Double kill.
Kız Allah seni ne yapmasın. Arkada alo. O da beni tamamlıyor edepsiz.
Double kill.
Ay bir şey diyeyim mi? Kurşun olsa bu da kafa gidebilirdi. Kurşunumu yenilemediğim için oldu bunların hepsi. Ben dedim bak, bu bak son iPhone bana özel yaptığı ayar değil mi bu takipçimin? O değil mi? En son onu çektik diye hatırlıyorum. Gerçekten yani birkaç şeyde oyunu oynama fırsatım oldu. Boşluğum oldu bu aralar. Güzel kafa gidiyor arkadaşlar. Hani biraz da seri olsam mesela ben çok güzel kafa gidecek. Daha iyisi olacak yani.
First blood.
Eyvahlar olsun. Tuttu beni, tuttu. Atla atla. Ya hayır. Ay inanamıyorum ya. Bak bak bak, bir de ifade yapacaktı. Öyle kafana kurşunu yersin. Evet. <laughs> Sen ölme için ölsün diyorum. Tekrardan MP5'i elime alıyorum arkadaşlar. Gelir mi buradan birileri?
First blood.
Seni edepsiz seni. Kime sıktın sen? Gel bakayım. Ya hayır ya. Nereden sıktı? Ay. Yok, ortada gezmeyeceksin. Ben bunu anladım. Buradalar. Hoba.
First blood.
Akıllara zarar. En güzel headshotları Beyza Hanım atar. İşte bu kadar. Ya ben düşürecektim. Çok güzel kafa atmıştık. Ve de çok güzel tarar. Bilirsin.
Double kill.
Beni bilirsin.
Double kill.
İşte bu kadar. Bu taraftalar herhalde. Hoba 1. 2. 3. Bana bak, kaldırmasın, gidin. Tutuyor adamları. Ya inanamıyorum ya.
First blood.
Gitti ha bütün killer. Okey. Benim killer nasıl nanayama?
Double kill.
Görüyor musunuz? Dur.
Double kill.
Hayır. Gelme bana örümcek.
Triple kill.
Ya bütün killerim nasıl bu kadar hızlı çalınabilir? Siz gerçekten inanılmazsınız. Bakın çok ciddi söylüyorum. Hani böyle bir kill çalma, böyle bir oyun bitişi yok. Altta adam.
Bana bak edepsiz. Gördüm onu.
Triple kill.
Aa, delirmelik. Kafayı yemelik. İsabet ettiremedim. 4-2 efendim. Evet. Yeni maçımızda dünya chatine gireceğim. Her şeye rağmen MVP ekranlarını vermedik. Vermemeliyiz zaten. Evet, ilk maçımız böyle olsun. 20. yıldızımızı da almış olduk bu arada. Çok EÇ giremiyorum bu aralar. Full BR giriyorum. Dur bakalım. İkinci maçımızda dünya chatiyle devam ediyoruz. Yani ama ben bu kadar kill çalınan bir maç yaşamamıştım sevgili izleyicilerim. Evet. Şimdi dünya chatine hemen bir bakalım. Efendim videomuza ufacık bir ara vermek istiyorum. Free Fire'da elmas yüklemelerimizi hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde yapabilirsiniz. Hesap.com.tr'de Free Fire üzerinden elmas fiyatları oldukça uygun arkadaşlar. Ayrıca sitemiz güvenilir ve kolaylıkla sizlere elmas yükleme fırsatını sunuyor. Hala güvenilir mi diye soranlar var. Evet, güvenilir. Ben de birebir iletişimdeyim oradaki adminlerle, yöneticilerle. Bu yüzden de canı gönülden güvenebilirsiniz. Herhangi bir sorununuzda da canlı destekte sizlere birebir kişiler yardımcı oluyorlar arkadaşlar. O şekilde de içiniz rahat olabilir. Yani yükleme yaptım, hesabıma gelmedi falan diyorsanız canlı destek ekibi sizlere 7/24 yardım sağlıyor. Gerekirse iade yapıyor, gerekirse elmasınızın yüklenmesi için bütün imkanları sizlere sunuyor. Free Fire'da ID ile yükleme bölümünde 110 elmastan 7194 elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Bakiye yüklemeleriniz için çeşitli ödeme seçenekleri sunarak da sizlere kolaylıklar sağlıyor Hesap.com.tr ve de Free Fire'da dahil olmak üzere birçok oyunda çekilişlerimiz var. Bunlara da katılarak şansınızı deneyebilirsiniz. Açıklamaya Hesap.com.tr'nin kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Şimdi dilerseniz maçımıza devam edelim.
في كاميرا مش صديق مشترك قالوا لي بيزا.
Bunlar da Arap. Gelemem, üzgünüm. Şuna gidelim. Arap şey mi var şu an? Arap buhranı mı var? Yeni Arap grubuna geldik. Neyse başlayalım arkadaşlar. M500. Yine M500 alıyoruz elimize. Bak her yerde Araplar var. Bu saatler Arapların saatleri falan mı? Size göstermediğim birkaç gruba daha girdim arkadaşlar. Chat bölümünden. Hep Arap. Hayır. O nereden sıkıyordu gördünüz mü? Oh my god. Harika vuruşlar Beyza Hanım'dan geliyor. Ya şuradaki L evdekini oyalayın. Ben neler yapıyorum? Aman tanrım.
Triple kill.
Yahu hile misin Beyza Hanım? Söyle. Hile misin sen? Ne bu kafalar? Sırası üstüne headshotlar. Arkadaşlar. Vurayım şuraya. Duydunuz mu? <laughs> Nazar değmesin.
Bana ekipman lazım.
Çok iyiyiz. Bir flaşa düşerler mi?
First blood.
Diğerleri nerede? Allah sizi ne yapmasın. Şimdi efendim peak'teysek şuradan tatlı bir Beyza Hanım bombası gelir. Düşmek isteyenleri de çok güzel lobiye gönderir. Hadi bakalım. Fena yediler arkadaşlar. Hii. Biz de yedik bu arada. Kesin düştüm.
First blood.
Diğer taraftan gitti herhalde bu.
Double kill.
Aa, beyefendi çok üzgünüm. Burada bir Beyza Hanım var. Maşallah akıllara zarar. Bilgin olsun. Yalnız uzun zaman sonra, gerçekten çok uzun zaman sonra ben de ilk defa bir oyun şeyini çok sevdim. Çünkü kafa gidiyor. Artık gerçekten kafa gidiyor arkadaşlar. Hani bu ayarı uzun bir süre oynadım yani. Mesela dün full oynadım. Cuma'ydı dün. Gerçekten kafa gidiyor. Hani tarıyorum da bak, sonunda sıkıntı yok. Dürbün açtığım zaman ben sol ateş düğmesini kullandığım için tarıyorum. Aa, nereden sıkıyor? Gördüm. Barda. Hayır! Help me! Çabuk buz at. Lütfen buz at. Beyefendi. Ay inanamıyorum size ya.
First blood.
Biliyordum böyle bir şey olacağını, biliyor musunuz? Hepsi nazar. Hayır, buz atamadım ki. Bastım bastım ama algılamadı telefon. Düşsenize ne olur ya. Ne olur ölün. Lütfen ölün. Bak bunu da canı olsun. Basın şunları, basın.
Double kill.
Evet. Bu Arapların da eline sağlık. Ne diyeyim yani. Şovumuzu yapamadık ama yine MVP ekranlarındayız. Evet, gayet güzel bir maçtı bu da arkadaşlar. Üçüncü maçımız da var. Ben öldüysem üçü de istiyorum. 6 kill aldık. Güzel. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben yeni bir gruba gideyim. Böyle bir takım yok. Şuna gidelim. Gene Araplar. Yemin ederim bıktım ha.
Beyza Hanım.
Aa, Türk bu. Attı çocuğu gruptan. Bu manyak ya. Ay hayır abla bir video. Aa, Türk bunlar. Abla bir ne dediğini görmedim ki vallahi. Pompalı geldi bu sefer arkadaşlar.
Bomba geliyor. Yakala. Ne olur o. Yes.
First blood.
Merhaba.
Double kill.
Haha. Yakalarım. Thank you like için. Yakala. Ay benim attığım bombalar şurada kalsın yani gerçekten. Hayır. Ay hayır ya, duvara takıldım.
First blood.
Ay inanamıyorum.
Double kill.
Vallahi duvara takıldım, gördünüz mü? Canın az, canın az, kit bas. Neyse ben öldüysem herkes ölsün. Ne diyebilirim ki? Beyefendi defterin dürülecek. Çok üzgünüm. Ama ben gerçekten duvara takıldım ya. Ben çok güzel tararım. Sana sanırım söylemediler.
First blood.
Bir daha tararım. Hoba. Kafa yedi.
Double kill. Triple kill.
Yes. <laughs> Neler neler yapıyorsun Beyza Hanım. Neler neler yapıyorsun sen böyle. Oh my god.
First blood.
Aman tanrım, aman tanrım. Niye bu killer böyle bana şey oluyor, asist gibi yazılıyor ya? Orada gördüm bu arada.
Double kill.
Vurdular onu. Evet, hızlı bir oyun yine. Çok hızlı, fazla hızlı. Bu kadar hıza dayanamıyorum. O sağa geçen oldu mu acaba? Önümde.
First blood.
Ya bir şey diyeceğim de gerçekten kim aldı onu ya? Nereye? Hızlı hızlı. Aa, kafa yedi. Gel gel, kafa yedi.
Double kill.
Onun canı bir ha. Süper. Evet. Yine bir win. Yine bir Beyza Hanım şovu diyoruz arkadaşlar. Bu sefer bol taramalıydı. Hakkını verdik. Bilmiyorum, bu ara gerçekten bu şekilde oyunlar çıktığında çok keyif alıyorum. 7 kill aldık. Umarım sizlerin de keyif aldığı güzel bir EÇ Dereceli serisi olmuştur. Birkaç maçı paylaşamadım. Yine win aldık ama tam istediğim gibi olmadı. Çok güzel kafalar da attık. Çok güzel oyunlar da çıkardık ama killer azdı. O yüzden onları iptal ettim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizlerden istediğim EÇ dereceli için karakter kombolarını yorumlara yazmanız. Sizleri seviyorum. Yeni ve daha eğlenceli Beyza Hanım videoları için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle hoşça kalın.